Merhaba çocuklar, oyunumuza hoş geldiniz. Eğlenceli bir oyunda karşınızdayız. Hadi oyunumuza başlayalım. Burada çok tatlı kedi ve köpek yavrusu var. Şimdi bunları önce bir yıkayalım. Ay siz çok kirlenmişsiniz. Çöp kutusuna mı girdiniz siz? Çöplerle oynamış bunlar. Hadi yıkayalım sizi. Önce saçınıza bonenizi takalım. Hop köpükleyelim. Ay siz çok tatlısınız. Şimdi temiz olunca da çok güzel olacaksınız. Durlayalım şimdi. Bu kadar köpüklemek yeter. Ördeğinizle de oynayabilirsiniz. Kedicik tertemiz oldu. Şimdi köpeği de tertemiz yapalım. Tertemiz oldunuz. Şimdi sizi kurulayalım. Üşüyüp hasta olmayın. Şimdi tüylerinizi tarayalım. Ay çok güzel. Seninkini de tarayalım. Dişlerinizi de fırçalayalım. Ay balık yemişsin sen. Dişlerinde hep balık kılçıkları kalmış. Şunları temizleyelim. Şimdi fırçalayalım dişlerini kedicik. Dişlerin tertemiz olsun. Şimdi yüzünü de silelim. Tamam, sen tertemiz oldun. Şimdi köpeğin dişlerini de tertemiz yapalım. Sen de dişlerine hiç bakmamışsın köpek ya. Oo, bembeyaz oldu. Ne kadar kirliydi gördün mü? Ay dilin de çok kirli. Şu dilini de temizleyelim. Tamam. Tertemiz oldu. Karınları acıkmış. Şimdi onlara pizza yapalım. Köpek pizza istiyor. Hemen hazır. Pişti Bile. Şimdi üzerine malzemelerimizi de koyalım. Nanemizi, soğan. Mantarsız olmaz. Mantarı da ekledik. Yumurta koymayalım. Ve sosis. Başka ne koyalım? Balık. Siz balık seversiniz. Balık da koyalım. Tamam, bu kadar yeterli. Alın bakalım. Muhteşem. Balıklı, mantarlı, domatesli pizzalarınız. Yiyin bakalım. Afiyet olsun. Şimdi ne yapalım? Dişlerimizi, kumumuzu değiştirelim. Tamam, şimdi yıkayalım. Tamam, tertemiz oldu. Boyayalım. Pembe yapalım mı? Ya da şöyle renkli yapalım. Tamam, renkli ben çok seviyorum. Rengarenk gökkuşağı gibi. Oo, boyadık. Çok güzel oldu rengarenk. Ben çok beğendim böyle. Şimdi ne yapalım? Oyun oynamak ister misiniz? Yoksa kıyafet mi giyelim? Önce oyun oynayalım, ondan sonra kıyafetlerinizi giyeriz.
Tavşan. Oyuncaklarınızı seçelim. Kulak. Bu mu olsun? Bu mu olsun? Bu güzel bence. Şimdi rengini pembe. Ellerine. Böyle güzel. Gözlerine. <laughs> Bence böyle güzel gözlerinde. Patilerin. Böyle mi olsun? Böyle mi? Böyle var. Böyle de yapabiliriz. Böyle de yapabiliriz. Değişik bir şey oldu. Bence böyle olsun. Tamam, patilerini de yaptık. Şimdi yüzünü. <laughs> Değişik bir oyuncak. <laughs> Tavşan dişleri oldu. <laughs> Bence bu dursun. En güzeli bu. Şimdi vücudunun rengini. Ona ne renk yapalım? Sarı, pembe. Pembe olsun. Tamam. Şimdi size kıyafet giydirelim. Köpeğin kıyafetlerini seçelim. Güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. Aa, hepsi çok güzelmiş. Aa, hepsi çok güzel. Hepsini ben çok beğendim. Hangisini yapalım? Şu pembe ya da bu olsun. Tamam. Ben bunu çok beğendim. <laughs> Çok güzel. <laughs> Bu da çok güzel. Tamam, bence bu dursun. Şimdi senin ayakkabıların. Ay, çok tatlılar. Ne kadar güzel ayakkabıların var senin öyle. Bence bunlar dursun. Bence bunlar çok güzel. Bir de sana bir tane saçına taç. Çok güzelmiş. O da güzel. Bu da güzel. Aa, hepsi çok güzel. Bu da güzel. <laughs> Saça bak. Çok güzel. Bu da güzel. Ay, bu dursun bence. Bu çok güzel. Tamam, bunu bırakıyoruz. Şimdi sana güzel bir tasma seçelim. Sen çok süslü oldun ama. Çok güzel oldun.
Bu da çok güzel. Bence bu dursun. Bence bu çok güzel. Bir de gözlük. Çok güzel. Şunu deneyelim. Ay bence bu çok güzel oldu. Ay bu da güzel oldu. Bakalım. Ay bu da çok güzel. Gözlüklerin hepsi çok güzelmiş. Bence bu gözlük dursun. Tamam. Gözlüklerin de oldu. Tamam, seni çok güzel giydirdik. <coughs> Şimdi kediciyi de giydirelim. Kedicik, hadi seni de giydirelim. <laughs> Senin bu kıyafetin de çok güzelmiş. Bu kıyafetin de çok güzel. <laughs> Bu da çok güzel. Bu da çok güzel. Ya hepsi birbirinden güzel, muhteşem. Bence bu olsun. Bence o çok güzel. Şimdi sana da ayakkabı seçelim patilerine. Olmaz. Hayır. Hangileri dursun? Bunlar dursun mu? Bunlar tamam, bunlar dursun. Şimdi tacını da seçelim. Ay çiçekli. Bu da çok güzel. Ay bu da çok güzel. Bu da güzel. Hepsi birbirinden güzel. Hangisini seçsem karar veremiyorum. Hangisini seçelim? Bu dursun mu? Bu dursun bence. Bence bu dursun. Çok güzel oldu. Şimdi sana da tasma seçelim. Pembe. Bu da güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. En güzeli. Bu da güzel. Bu da güzel. En güzeli hangisi? Hangisi dursun bir türlü karar veremedim. Bu dursun. Bence gayet güzel oldu. Şimdi kuyruğun içinde bir süs. Bunlar da çok güzelmiş ama siz çok süslüsünüz. Çok güzelsiniz. Çok tatlısınız. Ay kuyruk. Bence bu dursun. Ben bunu çok beğendim. Tamam, kuyruk içinde bu dursun. Şimdi sana da gözlük seçelim. Güzel. Vay bu da güzel. Bu da güzel. Aa, hepsi çok güzel. Bu da çok güzel oldu senin için. Şöyle bakalım. Bence bu en güzeli bu. Tamam, bu dursun. Gözlüklerini de seçtik. Tamam, hadi sen de şimdi arkadaşının yanına.
Ay çok güzel oldunuz. İkinizi de ben böyle çok beğendim. Oyuncağınız da yanınızda. Eviniz de çok güzel. Oyuncağınız da yanınızda. Kıyafetleriniz de çok güzel. Çok tatlı, çok sevimli oldunuz. Bu oyunumuzun da burada sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın çocuklar. Hoşçakalın kedicik ve köpekçik.